Hoş geldiniz. Saray müteahhitlerinin sırlarını ifşa etmeden önce merhum Süleyman Demirel'den bir anekdot. Bir gün rahmetli Demirel'e sordum. Efendim, siyasi pişmanlıklarınız var mı dedim. Cevap verdi. O kadar çok ki hangisini söyleyeyim dedi. Efendim, bir örnek verir misiniz dedim ve verdi. 1970'lerin başları idi. Adalet Partisi'nden bazı arkadaşlar kopma teşebbüsüne girişti. İsteseydim o kopanları engelleyebilirdim. Engellemedim ama sonrasında o kopanlar Demokratik Parti'yi kurdular ve dahası Adalet Partisi'nin yükselişini engellediler. Rüzgarımızı kestiler. Merkez sağı yükselişten çöküşe kanalize ettiler. Bu itibarla bugün ah keşke neden ona izin verdim, niçin onların ayrılmamaları noktasında gayret sarf etmedim diye pişmanım dedi. Peki bu örneği şimdi niye mi verdim? Değerli seyircilerim, malumunuz İYİ Parti'de bir kriz var ve bu kriz bağlamında Profesör Doktor Ümit Özdağ'ın partiden ihracı gündemdeki, elbette bunun nihai kararını Sayın Meral Akşener verecek. Meral Akşener evet der ise Ümit Özdağ partiden kopacak, hayır der ise Ümit Özdağ İYİ Parti'de kalmaya devam edecek. Dilerim Meral Akşener rahmetli Demirel gibi ileride pişman olacak bir karara olur vermesin. Eğer bunu yapar ise bakınız Ümit Özdağ şahsen bir şey kaybetmeyecektir. Zira Profesör Doktor Özdağ İYİ Parti'den alan değil, İYİ Parti'ye veren bir isimdir. Yani imajı ile, itibarı ile İYİ Parti'yi yükselten bir isimdir. Buradan hareket ile Ümit Özdağ'ın ihracına karar verilmesi hem Meral Akşener hem İYİ Parti bağlamında bir vurgun olacaktır. Akli selim bir lider böyle bir ihraca onay vermez ama Meral Akşener ne yapar emin değilim. Zira yakın geçmişte Meral Akşener'in hem Ümit Özdağ hem Aytun Çıray için anketler yaptırdığını, bana rakip olabilirler mi diye kamuoyu araştırmaları yaptırdığını biliyorum. Akşener hayır, önce ülkem, önce partim demeyip önce koltuğum diyebilir ve koltuğu için kendince muhtemel olan bu rakipleri bu olayı bahane edip tasfiye edebilir. Dilerim bunu yapmaz, zira Meral Akşener hem kendine hem partisine kast etmiş olacaktır. Bir başka şey Buğra Kavuncu noktasında kuşkuları zirveye çıkaracaktır. Bakınız, ben Buğra Kavuncu'yu tanımıyorum ama babasını yakından tanıyorum ve Babası 10 yıl önce bana gelip benim oğlum Fethullah Gülen sempatizanıdır, cemaat içindedir diye ifade kullanmıştı ki bunları ben yıllar önce gazetedeki köşemde yazdım. Yani bugün ortaya koyuyor değilim. Evet, Buğra Kavuncu için peşinen Fethullahçıdır gibi bir yargının hükmün içinde değilim. Lakin Buğra Kavuncu isminin ailesi ve ilişkileri bağlamında en azından şüpheli olduğunu vurgulamak istiyorum. Bu itibarla Meral Akşener böylesine kuşkulu bir isimden hareket ile Ümit Özdağ gibi bir siyasi ve fikir devinin kalemini kırıyor ise ben bu işin ardında başka şeyler ararım, esrarengiz şeyler ararım, gizli bağlantılar ararım. Meral Akşener için söylenen bazı çevrelere söz verdi iddiasının gerçekliğine inanmaya başlarım ki nedir o söz diye sorarsanız Akşener'in Buğra Kavuncu'ya İYİ Parti'yi teslim edeceği aslında İYİ Parti'nin FETÖ emperyal bir proje olduğu iddialarıdır. Meral Akşener şimdi Buğra Kavuncu'yu adeta namusu misali sahiplenme pozisyonuna girer ise işte o iddialar gerçeklik kazanacaktır. Bir başka başlığımız Mustafa Sarıgül'ün siyasette sahne alması ki onun bu teşebbüsünü saray ile örtüştürenler var. Mustafa Sarıgül'ün tıpkı Muharrem İnce misali CHP'yi bölme adına iktidar zirvelerince desteklendiği konuşuluyor. Siyasi kulislerden bir başka bilgi, malumunuz Cumhuriyet Halk Partisi Kemal Kılıçdaroğlu Abdullah Gül ile özdeşleştiriliyor. Cumhurbaşkanlığı adaylığı noktasında ona angaje olduğu kaydediliyor. Ama Abdullah Gül ismine hem CHP tabanında hem CHP meclis grubunda büyük bir tepki var, büyük bir tavır var. Son günlerde Abdullah Gül yerine Ali Babacan olur mu tartışmaları yapılıyor ki CHP'li pek çok milletvekili Abdullah Gül olacağına Ali Babacan olsun dediğini işitir gibiyiz. Kuşkusuz bu spekülatif bir iddia, lakin hakikaten kıyaslandığında Gül mü Babacan mı diye sorarsanız Babacan birkaç adım önde, Babacan genç ve ekonomist kimliğiyle öne çıkıyor. Buradan hareketle Gül olacağına Babacan olsun fikriyatı öne çıkıyor. Sakın yanlış anlaşılmasın, ben Babacan'ı aklıyor ya da kutsuyor değilim. Sadece Gül ile kıyaslandığında kamuoyuna göre aralarındaki farkı ortaya koymak istiyorum. Gelelim koronavirüs aşısı müjdesine. Evet, Hürriyet gazetesinin doktor başyazarı diyor ki ben Sağlık Bakanı ile konuştum. Yıl sonu itibariyle Çin'den koronavirüs aşıları gelecek ve bunu bütün Türkiye'ye dağıtacağız. Aynı şeyi Hürriyet gazetesinin genel yayın müdürü de söylüyor.
Koronavirüs illetine karşı bir aşı bulundu da ben mi işitmedim? Evet, aşı bulduk diye ortaya çıkanlar var. Lakin Dünya Sağlık Örgütü'nün onları teyit ettiği filan yok. Sadece kuru gürültüler, ses bombaları söz konusu. Çinlilerin yaptığını da bu şekilde değerlendirmek lazım. Öyle iken Sağlık Bakanımız ve onların yancıları olan Hürriyet Gazetesi başyazarı ile Genel Yayın Müdürü'nün koronavirüs aşısı bayramını kutlamalarını anlamakta müşkülatım var. Dedim ya, pandemi noktasında henüz gerçek bir aşının bulunup bulunmadığı meçhuldür. Dünya Sağlık Örgütü böyle bir şeyi onay vermiş değildir. Öyle iken bizimkiler sevinç çığlıkları atıyorlar. Ha bunu niye mi yapıyorlar? Grip aşısını temin edemeyen Sağlık Bakanlığı ya da iktidar ya da Türkiye'yi yönetenler, efendim korona aşısını yıl sonunda temin edeceğiz mugalatası ile o rezaleti örtmeye çalışıyorlar. Ve gelelim saray müteahhitlerinin sırlarına. Önce milletvekili Aykut Erdoğdu'nun dillendirdiği ve basında çıkan bir haberi dikkatlerinize sunmak istiyorum. 16 Mart 2020 tarihinde Çukurova Hava Limanı'nın ihalesi yapılıyor. Bu ihalede Limak, Cengiz ve Kalyon İnşaat şirketleri elimine ediliyor. Derken ihale hemen sonrasında iptal ediliyor. Dahası var, gazetenin iddiasına göre o dönem Ulaştırma Bakanı olan ve bu ihaleyi yaptıran Cahit Turan bu ihale sebebi ile görevinden alınıyor. Evet, Limak, Cengiz, Kalyon İnşaat şirketlerinin Çukurova Havalimanı inşaatı ihalesinde elendikleri için bir bakanın görevinden alınması iddiaları söz konusu. Bakın bu ihale hala sonuçlanmış değil. Ekim ayında yapılacak olan ihale son olarak Kasım 2020 tarihine ertelendi. Sadece soru olarak gündeme getirmek istiyorum. Çukurova Havalimanı inşaatı ihalesinin sonuçlanması için ne yani Limak, Cengiz ve Kalyon inşaatlarının o ihaleyi kazanması mı gerekiyor? Zira medyada o tür haberler, yorumlar ve milletvekillerinin o tür iddiaları söz konusudur. Bu firmalar için Türk kamuoyunda havuzcu müteahhitler dendiği hepimizin malumu. Dahası bu firmalar bağlamında tapeler ortadadır. Alo 100 milyon dolar gönder ifadeleri kayıtlardadır. Son olarak Kalyon İnşaat'a yine 21B maddesine uyularak, yani tercihen 9 katrilyonluk bir ihale verildiği ve vergiden muaf tutulduğu medya haberleri ile sabittir.
Aynı şekilde saray müteahhitleri olarak yakıştırılan 7-8 büyük inşaat şirketi ya da müteahhidin 21B maddesinden hareket ile Türkiye'de çok çok büyük ihaleleri aldığı ortadadır. O kadar ki yakın geçmişte Avrupa'nın en önemli havalimanlarından biri seçilen Atatürk Havalimanı durduk yerde kapatıldı, kapısına kilit vuruldu ki onun bugün itibariyle fiyatı 9-10 milyar dolardır. O eder adeta çöpe atılmıştır ve onun yerine İstanbul'un öbür yakasında ya da İstanbul'daki dağın ardında bir havalimanı inşa edilmiştir. Bu havalimanı inşaatı olayını bile saray yandaş müteahhitler dayanışması şeklinde yorumlayanlar var. Öyle midir değil midir bilmiyorum ama Türkiye 9-10 milyar dolarlık Atatürk Havalimanı'nı çöpe atacak bir zenginlikte midir? Takdirinize bırakıyorum. Zira aynı Türkiye kısa bir süre önce koronavirüs illeti bağlamında kendi vatandaşlarından 10 lira dilenmek durumunda kalmıştı. Saray ve müteahhitleri noktasında başka başka şeyler de vardır. Mesela yapılan sözleşmeler gizlidir. Mesela bunlara ödenecek paralar bundan sonra gizli kalacaktır. Bunun için kanun çıkardılar. Pardon ama neyi, niçin gizliyorsunuz? Korkacak, utanacak bir şeyiniz mi var da müteahhitlere ödenecek paraları saklıyorsunuz ya da müteahhitlerle yapılan sözleşmeleri örtüyorsunuz? Bugün itibariyle hala Ankara Beştepe'de yapılan Cumhurbaşkanlığı Sarayı'nın maliyeti bile belli değildir. Hülasa bırakın bir devlette, bir özel şirkette bile olmayacak şekilde uygulamalar söz konusudur. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurt dışından ithal ettiği ilaç paralarını aşağıya düşürme noktasında ilaç şirketleriyle pazarlıklar yapar, onlarla masaya otururken heyhat diyeceğim, bu inşaat şirketleri ile masaya oturmuyor. Söyledim, bu inşaat şirketlerine dolar üzerinden geçiş garantileri verilmiş ki bunlar öyle böyle değil, büyük büyük paralar. Hatırlayalım, bu ülkenin Cumhurbaşkanı ne demişti? Cebimizden bir kuruş bile çıkmayacak. Öyleyken bu yandaş müteahhitlere eski para ile onlarca katrilyon lira her sene aktarılmaya devam edilecek. Evet, şunu sormak istiyorum. Neden mücbir sebep şartı o anlaşmalara konulmadı ve dahası neden niçin Türk olan müteahhitlerin Türk olan işverene, yani Türk devlete karşı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin mahkemeleri değil de Londra mahkemeleri yetkili kılındı? Niçin Türkiye'yi yönetenler buna evet dediler? Bu sorular cevaplanmadığı süre içinde kimilerinin yaptığı bugünkü iktidar aslında müteahhitler cumhuriyetidir yakıştırmasına bir şekilde gerekçe vermiş oluyor. Bizi izlemeye devam edin.